Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir yıldızname videosu hazırladım. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyeti niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına bu güzel yıldızname videosu yorum yapan, beğeni atan, kanala abone olarak destekleyen siz değerli izleyenlerimi bulsun. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa, aklından, gönlünden ne geçiriyorsa niyeti niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Biliyorsunuz ki gaybı Rabbimden başka kimse bilmez. Benim burada yaptığım tek şey duru görü hissiyatımı ve öngörümü konuşturarak sizlere olumlu ya da sizin nazarınızda olumsuz yorumlar yapmak. Kendinize yakın hissettiğiniz, güzel hissettiğiniz, güzel algıladığınız yorumları alın, kabul edin. Eğer beğenmediğiniz noktalar, hususlar yorumlarımda varsa hiç kabul etmeden evrene gönderin gitsin. Kolektif bir bakım arkadaşlar, bireysel bir bakım değil. Eğer videoyla ilgili düşünceleriniz, nokta atışı yorumlarınız da varsa videonun altındaki yorumlar kısmından hem bana ulaşabilirsiniz hem de düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Instagram adresimden kişiye özel bakımlarımız devam ediyor. Ve biliyorsunuz ki cuma, cumartesi, pazar günleri bakımları gerçekleştiriyorum. Ve bunun haricinde şunu da belirtmek istiyorum siz yıldızname severler. Çok güzel yorumlarınız var, çok güzel destekleriniz var. Kısa bir süre içerisinde yine çok güzel bir şekilde toplandık. Hepinizden Rabbim razı olsun ve biliyorsunuz ki insan sevdiğinin cumasını perşembeden kutlarmış. Ben de sizlere bu güzel perşembenin yüzü suyu hürmetine kalbinizden, gönlünüzden ne geçiriyorsanız, ne niyetiniz varsa Rabbim tez vakitte gerçekleştirsin inşallah. Amin yazan elleriniz, kollarınız dert görmesin inşallah. Hadi bakalım, bütün hayrına olsun demiştik. Kolektifin hayrına olsun demiştik. Duru görü hissiyatım ve öngörülerimle buradaki kelimeleri, rakamları, harfleri seçerek sizlere yorumlar aktarıyorum. Benim de hissiyatım, öngörüm, tarzım bu şekilde arkadaşlar. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Aklınızdan, gönlünüzden şu an giden birisini geçirmişsiniz. Keşke gelse, keşke yanımda olsa, keşke eskisi gibi devam etsek diyorsunuz. Bu kişi bayağı bir sesli bir şekilde gitmiş, sessiz bir şekilde kalmış. Aslında yani bazı konuların gerçekliğinin farkındasınız. Olmayacağını da biliyorsunuz. Olma ihtimalinin olduğunu da biliyorsunuz. Yani böyle kolektif bir açılım olduğu için kiminiz böyle bir kararsız kalmış, dönmeyecek artık, o bitti ki hani o farklı yola gitti, ben farklı yolda devam ediyorum.
Bizim bir araya gelmemiz mucize diyenler de vardır. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Belki evlenmiş olabilir, belki nişanlanmış olabilir, belki siz şu an boşanmış olabilirsiniz. Ama bugün beni bu dakikadan itibaren, Perşembe gününün enerjisinden itibaren kim izliyorsa, kim dinliyorsa sizin kader yolunuzda bu kişi var arkadaşlar. Nişanlanabilir, farklı biriyle evlenebilir. Ama ne yaparsa yapsın bu kişinin yolu sizin yolunuza çıkacak. Belki akrabanız, belki eş dost tanıdığınız, belki aynı ortamları paylaşıyorsunuz. Bu yüzden de olabilir. Ama bu kişi muhakkak dönecek, dolaşacak, sizin yolunuza çıkacak. Affeder misiniz, affetmez misiniz? Ya da o sizinle alakalı tüm bağlarını bir köşeye bırakıp tekrar yeniden başlar mı, başlamaz mı? Bu da artık sizin nezdinizde, sizin isteğiniz doğrultusunda olacak. Ama şunu belirtebilirim ki yıldıznamemiz diyor ki ne olursa olsun, ne yapılırsa yapılsın, herkes eteğindeki taşları dökecek. Senin iyinde konuşulacak, kötülüğün de konuşulacak. Sen de onun iyiliğini de konuşacaksın, kötülüğünü de konuşacaksın. Bu arada bazen böyle kelimeleri yutabiliyorum arkadaşlar. Biliyorsun ki spontane gelişen bir şey. Yazılı çizili bir şey değil böyle hani okuyarak ilerlensin. İçimden ne söylemek geliyorsa onları belirtiyorum, yorumluyorum. Yani bunu da ayrıca belirtmek isterim. Şimdi siz değerli izleyenlerim, 4 kişilik bir arkadaş grubu var. Belki 4 tane arkadaş grubudur. Eş, dost, evladıyla beraber ya da 4 arkadaşsınızdır. Ya da 2 bayan 2 erkek de olabilir. Böyle 4 rakamımız var şu an burada. Şimdi bu dörtlüyle alakalı şunu belirtmek istiyorum. 4 gün içerisinde olabilir. Dörtlü bir süreçte gelişmiş olabilir. Ya da böyle Nisan ayında olmuş olabilir. Artık durum konu her neyse 4 ile alakalı bir, yani 4 kişilik bir grupla bağlantılı bir durum söz konusu. Belki yakın zamanda buluşabilirsiniz, görüşebilirsiniz ya da bu ortamda bulunan kişilerinin güzel törenlerine, güzel zamanlarına tanık olabilirsiniz. Bir toplanma durumu var, bir kavuşma var, bir asker karşılaması olabilir ya da böyle bir cezaevinden yakınınız mı çıktı bilemiyorum, bu olabilir. Ya da gurbette olan bir yakınınız ziyaretinize gelmiştir, böyle bir kavuşma olabilir. Bir kavuşma var. Güzel temiz kurulan sofra, güzel kalabalıklar, temiz kalabalıklar yıldıznamemizde gözüküyor. Hep böyle arkanızı toplayan bir kişi olmuş ama onunla da böyle bu aralar sanki böyle aranız limoni gibi olabilir ya da çok fazla yanınızda olmadığından da muzdarip olabilirsiniz. Karanlık bir süreçten geçtiğiniz çok açık bir şekilde duruyor.
Belki eğitim hayatınız çok karanlıktı, çocukluğunuz çok karanlıktı, gençliğiniz çok karanlıktı, iş hayatınız karanlıktı ya da evliliğiniz çok karanlıktı. Ama bu karanlıktan aydınlığa doğru gidiyorsunuz. Çok sıkıntılı süreçleri arkanıza bırakmışsınız. Omzunuzun, iki omzunuzda çok büyük yükler varmış ve bu yüklerden birini bırakmışsınız. Biriyle devam ediyorsunuz. O birini de yakın zamanda atacaksınız. Çok büyük yük. Bu yükün altında bayağı bir kamburlaşmış bir sırtınız var. Yani çok fazla yorulmuşsunuz. Anne babanın sıkıntıları, ailenin sıkıntıları, geçim derdi, eğitim, iş, yani her şey böyle birbirine karışmış. Ama o yük bir yük olduğu zaman o yükün altına da hep siz girmişsiniz. O yükü hep siz sırtlanmışsınız. Demin de belirttiğim gibi iki omzunuzda yük varmış. Birini hafifletmişsiniz. Birisi kalmış. Bu belki bir evladınızı evlendirdiniz. Evladınızı ya da bir meslek sahibi yaptınız ya da evladınızın bir sınav süreci vardı. Bu sınav sürecinde böyle üzerinizde bir yük gibi hissettiniz. O mesleğe kavuştu. Kavuştuktan sonra siz yıldızname severler, belki onu bir yük olarak üzerinize gördünüz. Oh be, çok şükür artık ben muradıma erdim, çocuğum muradına erdi, istediği bölümü kazandı, istediği yere gidecek. Ya da artık çocuğum sevdiğine kavuştu, yuvası olacak, yuva sahibi olacak ya da evlendirebilirsiniz. Ve bununla bağlantılı olarak siz yıldızname severler, işle bağlantılı çok şükür Allah gönlüne göre verdi. İstediği iş oldu, istediği mertebe oldu, istediği terfi oldu. Bu böyle sanki sizin üzerinizde büyük büyüktü. Aman oğlum, kızım, gelinim, damadım, torunum, torbam ya da ben eşim, işte şunu bir atlatalım da bu benim üzerimde büyük büyük, ben bu yükü bir atayım da ondan sonra rahatladım diyeceğim de demiş olabilirsiniz. Bu durum bununla bağlantılı olarak gözüküyor. Bir çocuk var arkadaşlar burada. Ne sağa gidiyor ne sola gidiyor. Çok arada kalmış bir çocuk. Yazık olmuş bu çocuğa. Bir kız çocuğu olarak gözüküyor. Yanında da böyle bir tık kısa erkek çocuğu var. Belki büyüklü küçüklü olabilir. Yaş olarak da olabilir. Ama çok böyle boşlukta bu çocuklar. Bu çocukların elinden tutulması gerekiyor. Tutulmazsa eğer bu çocuklarla bağlantılı olarak bir sıkıntı yaşanacağını yıldıznamemiz belirtiyor. Yani böyle sanki sabun gibi düşünün, elinizden kayıp gidecek gibi. Eğer böyle bir torun, torba, çoluk çocuğunuza varsa dikkatli olun. Sağlık açısından olabilir, sınanabilir ya da böyle bir ufak ev kazası olabilir ya da böyle bir boşanmanın eşiğine mi geldiniz? Çocukları vermek istemiyorsunuz ama çocukların velayetini almak isteyebilir, alabilir. Böyle bir durum söz konusu. Yıldıznamemiz bizi bu konuda uyarıyor. Diyor ki Dikkatli adım atsın, dikkatli hareket etsin. Söylediği her sözün, konuştuğu her sözün, duyduğu her sözü üzerine dursun, yani hafife almasın. Sanki böyle hafife aldığı bir konuyla, hafife aldığı bir durumla sınanacak diyor. Bunları yaşamamanız adına biraz daha dikkatli, temkinli ilerlemeniz gerekiyor. 8. ayın 3'ü, 8. ayın 2'si, 8. ayın 13'ü, 8. ayın 15'i, 8. ayın 27'si. Bunlar sizler için ne ifade ediyor? 8. ayın sıraladığım tarihler içerisinde güzel gelişmeler olacak. Dönüm noktaları gözüküyor siz yıldızname severler. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki bir karanlık oda var. Bu karanlık odaya sürekli kapıya kadar gidiyorsunuz. Kapıyı açmaya çalışıyorsunuz. Bu karanlık odadaki o kapı açılmıyor. Belki geçmişinizle yüzleşme gibi bir durum olabilir. Geçmişte bıraktığınız bir kişi size sıkıntı yaratabilir. Bu ilişki olabilir, eş dost akraba olabilir ya da eski bir komşu olabilir. Bir kişi yüzünden, geçmişte bıraktığınız bir kişi yüzünden sıkıntınız olmuş. Bu da böyle bu aralar gündeminizi meşgul edecek. Ya belki sosyal ortamdan size ulaşacak ya da siz denk geleceksiniz ya da bir düğün kalabalık ortamı da olabilir. Lütfen ama lütfen bu konuda da bizleri uyarıyor. Kişiye özel iş konusunda böyle ufak tefek atılımlarınız, o atılım olması konusunda çabalarınız var. Bu çabalarınız nasıl yapabilirim de ek kazanç olabilir, nasıl yapabilirim de ben bunu nakite çevirebilirim ya da nasıl yapabilirim de değerlendirebilirim. Belki bir miras vardı, belki bir emeklilik vardı, belki bir maaşınızın bir kısmını kırptınız, bir şeyler yaptınız, onu daha da çoğaltmak istiyorsunuz. Böyle bir şeyleri arttırma, çoğaltma yönünde araştırmalar yapıyorsunuz. Bir kişinin lafına çok fazla itimat edebilirsiniz ama bu kişinin lafına itimat etmeniz sizi biraz böyle tepetaklak edebilir. Belki bir iş ortaklığı, belki bir elindeki işi size devretme de olabilir. Sakın böyle dost, arkadaş bildiğiniz kişilerden bu konuda destek almayı bırakmanız konusunda Yıldızname bizi uyarıyor. Aslında dünkü bakımımızda da siz Yıldızname severler hep böyle ortaklı işlerde bu aralar böyle dikkatli ve temkinli bir şekilde ilerlemenizi söylüyor Yıldızname. Vardır bunda bir hayır deyip biraz daha böyle devam etmeniz sizin açınızdan hayırlı olacak. Burada bir erkek kişisi var. Evli, torun torba sahibi olabilir arkadaşlar. Ya da böyle kalabalık bir ailenin mensubu da olabilir. Eşiyle alakalı problemler var. Bu erkeğin kendinden küçük bir bayanla, bir kızla bir yakınlaşması olabilir, yakınlaşma durumu olmuş olabilir. Yani burada erkek kişisi kendini bayağı bir kaptırmış olarak gözüküyor.
Ya burada sanki böyle bir ortaklı iş var ve bu ortaklı işi yapan bir karakter olabilir. Ya da bu kişi bir çok yani birçok iş yapabilir ya da böyle çok insanların olduğu bir işte çalışabilir. Fabrika gibi mesai saatleri gerektiren bir durum olabilir. Buradan biriyle tanışmış olabilir ama ben bu kişinin biraz böyle kendi kültüründen biri olduğunu hissetmiyorum. Yani bu erkek kişisi hayatına aldığı kadın kişisiyle aynı kültürde ya da aynı akran değiller. Ya da biri evli, biri bekar olarak gözüküyor siz yıldızname severler. Ama burada eril, erkek izleyenlerime demem o ki kesinlikle ama kesinlikle böyle bir yoldaysanız, böyle bir ilişkiniz varsa karşı tarafın size tilkilik düşündüğünü, akreplik düşündüğünü, yılanlık düşündüğünü belirtmek isterim. Yıldıznamemize çok net bir şekilde yansımış. Eğer evladınız varsa, evladınız olmasına rağmen eşiniz varsa, eve geldiğinizde bir düzeniniz varsa, bu düzen sizi memnun etmiyorsa bu sizin kendinizle bağlantılı bir durum olarak gözüküyor. Yani siz kafayı başka tarafa endekslediğiniz için hanedeki bireylerin size ne yaparsa yapsın o kişinin nazarında hoş gözükmüyor. Yani yemek mi yapıyor beğenmiyorsun, evi mi temizliyor beğenmiyorsun, kendin bir şeyler yapmaya çalışıyorsun, kendin bir şeyler yaptığını düşünüyorsun ama senin niyetin zaten aklın gönlün kaymış gitmiş. O kişi de çok fena bir karakter arkadaşlar. Evdekine pişman olacaksın. Yani diyeceksin ki ben ne yaptım böyle? Çoluğumun çocuğumun rızkını ben kalktım bu kişiye yedirdim. Bu kişi de beni yarı yolda bıraktı diyeceksiniz. İsminde A olabilir bu kişinin. O yılan akreplik yapan kişinin isminde A olabilir. E var, İ var, T var, L var. Siz yıldızname severler. Y var harflerinde. Z ile S harfi gözüküyor. İsminde, soy isminde bu harfler var arkadaşlar. Eğer sizin böyle bir süreçten geçiyorsanız, hayatınıza aldığınız bayan enerjisi bu yöndeyse biraz daha dikkatli ve temkinli olmanız konusunda uyarıyor yıldıznamemiz bizi. Çünkü siz maymun iştahlısınız. Bugün olmasa farklı biri, farklı biri olmazsa farklı biri. Aslında evdekilerde bir sıkıntı yok. Ev ahalisinde bir sıkıntı yok. Sıkıntı sadece eril izleyenimde duruyor. İşte şimdi diyebilirsin Hanzade, ben severek evlenmedim, görücü usulüyle evlendim. İşte akrabamla evlendim, evlendirildim, zora düştüm. Bunların hepsi sizin kendinizi kandırmanız ya da karşı tarafı kandırma politikanız. Aslında siz bile isteye kabul ettiniz. Etmeyebilirdiniz, istemeyebilirdiniz, çocuk sahibi olmayabilirdiniz. Bunlar böyle karşı tarafa söylediğiniz pembe yalanlar olarak gözüküyor.
Yani ne hanedeki bireyden vazgeçebiliyorsunuz ne de karşı taraftan vazgeçebiliyorsunuz. Ama bu karşı tarafın yerine bir değil iki kişi daha gelecek. Siz hep bu hatayı yapacaksınız. Hep bu hataya düşeceksiniz. Şimdi bile işte Hanzade sen çok yalnızsın, işte o bana çok iyi davranıyor, çok iyi yaklaşıyor. Eşimdeki görmediğim sevgiyi, ilgiyi, saygıyı ben bu kişide görüyorum da diyebilirsiniz. Ama o kişinin menfaat üzerine kurulu olduğunu yıldızname bize şiddetle belirtiyor. Yani şirret bir kadın var hayatınızda. Üçlü bir vakitte bu kadının ne kadar şirretlik yapacağını, yaptığını fark edeceksiniz. Ki bir eril izleyenim, yani birkaç kısım eril izleyenimin de içkiyle bağlantılı, yani kötü alışkanlıklarıyla bağlantılı sıkıntılar olduğunu belirtmek isterim. Kötü alışkanlıklara başladığı zaman bütün kötülüğü eşine, bütün kötülüğü evladına, bütün kötülüğü eşine, dostuna, akrabasına, konusuna, komşusuna yapıyor. Ama kötü alışkanlıkları kullanmadığı zaman melek gibi, kullandıkları zaman biraz böyle hane içerisindeki şiddeti, söylemi, ses tonu değişiyor. Burada giden bir bayan var. Eğer böyle bir kötü alışkanlığınız varsa eril izleyenim, bayan kişisi gidecek. Kesinlikle dönmeyecek. Eğer boşanma aşamasına da girse de boşanma süreci gerçekleşecek arkadaşlar. Bayan artık sizdeki yeri bitirmiş, sizi tamamlamış, sizi orada bırakmış. Yani siz onunla 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl devam etmişsiniz. Belki evlat sahibi olmuşsunuz. Belki bir düzeni geçiştirmişsiniz bu zamana kadar. Ama bu zamandan sonra eğer böyle kötü alışkanlıkları olan izleyenim varsa, eşi şu an uzaktaysa, ayrıysa boşanma sürecine girecek ve bir dönüş olarak dönüş yapmayacak. Dönüş gözükmüyor arkadaşlar. Kötü, sıkıntılı ve problemli süreçler bunlar. Burada genelde böyle bir dişil izleyenlerimi uyarırım ben ama bugünkü yıldıznamenin enerjisi de eril izleyenlerimi uyarması konusunda şiddetle böyle kelimeler var, o enerji var. Dikkatli olmanız konusunda uyarıyor. Size aslında her türlü değeri, ederi veren kişiyle yolunuza devam etmeniz gerektiğini, sonradan çıkıntı olarak giren, hanenize dahil olan, yolunuza, çizginize dahil olan sonradan kişiler de varsa dahil olacaklar. Bir rolleri var hayatınızda. O rolleri bitince kendileri yol ayrımına düşecekler. Çünkü o kişilerin arayışları farklı olarak gözüküyor. Beni buraya kadar izleyen, bana buraya kadar eşlik eden siz değerli izleyenlerime ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Aslında ben bugün video hazırlamayacaktım. Kişi özel bakımlarımızı alayım dedim ve bu arada Yorumların altında isim bırakanların okuyayım dedim. Çünkü bayağı bir birikti. Okuduklarıma böyle kalp atıyorum. Okumadıklarım tabii böyle bir boşta kaldı. Onları tamamlayayım dedim ama tabii kanaldan abla video hazırla deyince hadi niyetinize bir video hazırlayayım dedim. Şimdi siz yıldızname severler, 12'de okumalara başlayacağım. Yani 23'te başlarım büyük bir ihtimal. Eğer bu videoyu 10 gibi paylaşacağım. Eğer okumamlara sizi de dahil etmemi istiyorsanız ne yönde sıkıntınız varsa belirtin. O yönde okuyayım arkadaşlar. İsim bırakıyorsunuz ama derdi, kederi, sıkıntıyı bırakmıyorsunuz. İsminizin yanına okumamı yani isteğinizi, niyetinizi, dileğinizi bırakın. O yönde okuyalım. Sizleri de bu niyete dahil edelim. Benim de bugün böyle bir jestim olsun. Buraya kadar eğer beni izlediyseniz, dinlediyseniz isimlerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.